Muhakkak ki iman edenler ve amilu salihati, salih amel işleyenler. Yetti mi? Yok. Ve ahbetu ila rabbihim. Rablerine boyun eğenler, Allah'a boyun eğenler. Ne olur bunlara? Ulaike ashabul cennet. İşte bunlar cennet ehlidirler. Ne demek ki Müslümanda iman olacak bir, salih amel olacak iki, Allah ve Resul ne dediyse boyun eğecek, kabul edecek, hak budur diyecek. Hak budur diyecek. İşte bunlar nedir? Ashab-ül cennet, cennet ehlidirler. Hum fiha halidun. Onlar orada ebedi sonsuz kalırlar. Meselul ferikayni, Allah şimdi misal veriyor. Meselul ferikayni, iki fırkanın misali, iki fırka. Hangi fırka? Yani mümin ile kafirin misali. Biri mümin, Allah ve Resulüne iman etmiş, salih amel işliyor, Allah'a boyun eğmiştir. Biri de inkar ediyor. İşte bunların misali kel a'ma vel asammi, kör ve sağır gibidir. Vel basir ve semi', işiten ve gören gibidir. Yani burada Allah Celle Celaluhu kafirleri diyor ki kafirler kördürler, kör. Kördür. Sağırdır. Niye? Biliyor sonsuz, belki biliyor sonsuz bir hayat olduğunu ama iman etmiyor. Dönmüyor Allah'a, dönmüyor Resulüne, sağırdır. Sen belki anlatırsın, anlatırsın sanki hiç işitmiyor gibi oluyor. Ama mümin böyle değil. İşte Allah Celle Celaluhu meselul ferikayni, iki fırkanın misali kel a'ma vel asami, kör ve sağır gibidir. Bunlar kimlerdir? Kafirlerdir. Vel basiri ve semi', gören ve işiten gibidir. Allah mümini de gören ve işiten gibidir. Hel yesteviyani, hel yesteviyani mesela, ikisi misalde ikisi bir midir? Yani gerçekten kör ile, gözü kör ile gören bir olur mu? Hiç olmaz. Sağır ile işiten bir olur mu? Olmaz. Allah diyor ki bunlar misalde bir midir? Değildir. Efela tezekkarun, hiç tezekkür etmiyor musunuz? Hiç düşünmüyor musunuz? Allah Celle Celaluhu bizim kalp gözümüzü köreltmesin. Kalp gözü körelmesin. Yani bir insanda bir baş gözü vardır, bir de kalp gözü vardır. Baş gözü vardır, kalp gözü vardır. Baş gözü kör olsa da kalp gözü görüyorsa yine ahiretini kurtarır. Ama kalp gözü körse baş gözü görse de maazallah zordur. Yani hak hakikati görmez. Mesela Allah Celle Celaluhu çok böyle bize misaller veriyor. Diyor ki yere bakın, göğe bakın, o kadar yarattığım şeylere bakın. Burada ibretler vardır. Allah'ın kudretini, azametini gösterecek ibretler vardır, diyor Allah Celle Celaluhu.
Rabbim Celle Celaluhu kalp gözümüzü açsın. İşte kalbi kapatan nedir? Kalbi kapatan da günahlardır. Yani bir insan günah işleye, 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 işleye ne olur? Maazallah kalbi kapanır. Artık ondan sonra amcaya dersin ki amca niye namaz kılmıyorsun? Der ki benim kalbim temiz. Benim kalbim temizdir. Rabbim bizi muhafaza etsin. Allah kalp gözümüzü açsın inşallah. Allah Celle Celaluhu Hac suresini anlatırken la ta'mel ebsar, baş gözü kör olmuyor. Baş gözü kör olmuyor. Peki nere kör? Velakin ta'mel kulubu leti fis sudur. Sudurda, gözde olan kalp gözü kör oluyor. Belki insan vardır. Gözü görmüyor, amadır, kördür ama kalbi açıktır. Devamlı Allah'la beraberdir. Ama insan da vardır. Gözü görüyor ama kalbi kapalıdır, Allah'tan uzaktır. İşte kör olan o insandır. Ölü yani. Rabbim Celle Celaluhu muhafaza etsin bizi. Hani Taha suresinde Allah Celle Celaluhu şöyle anlatır bize. Men a'rada an zikri, kim benim zikrimden, Kur'an'ımdan, peygamberimden yüz çevirirse fe inne lehu maişeten denka, ona çok sıkı bir hayat vardır. Sıkı bir hayat vardır. Demek ki huzur sadece Kur'an ve Muhammed Mustafa'dadır sallallahu aleyhi ve sellem. Huzur İslam'dadır. Eğer insan İslam'dan uzaklaşırsa Allah diyor ki ona sıkı bir hayat vardır. Bu sıkı hayattan sonra da ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'ma. Biz kıyamet günü onu kör olarak diriltiriz. Ya Rabbi muhafaza et ya Rabbi. Yani adam dirilir, adam dirilir, gözü yok, kör. Kâle Rabbi lima haşerteni a'ma. Adam der ki ya Rabbi beni niçin kör olarak dirilttin? Ve kad kuntu basira, ben dünyada görüyordum. Allah cevap verir. Kâle kezâlike etetke âyâtuna fenesîteha. Evet, Kur'an'ın ayetim sana geldi, sen ayetlerimi unuttun. Ayetleri unuttun sen. Nur suresindeki tesettür ayetini unuttun. Ahzab suresindeki tesettür ayetini unuttun. Bakara suresindeki faizle alakalı ayetleri unuttun. Daldın bunlara. Ayetlerim sana geldi, sen ayetlerimi unuttun. Ve kezâlikel yevme tunsa. Bugün azabın içinde unutulacaksın. Sana rahmet nazarıyla bakılmayacak diyor Allah Celle Celaluhu. Rabbim Celle Celaluhu bizi muhafaza etsin. Onun için bir insanda İnsana düşen tek çare vardır. Allah'a ve Resulüne dönmek, dini mübin İslam'a sımsıkı sarılmak. Öyle olduğu zaman inşallah iyi olur, güzel olur. Rabbim Celle Celaluhu bizi öyle etsin. Ya Rabbi seni istiyoruz ya Rabbi. Çünkü Allah Celle başka kelimede وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ اِفْتَرَ عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا, Allah'a yalan iftira isnat eden daha zalim kim olabilir? اُولَٰئِكَ يُعْرَضُونَ عَلَى رَبِّهِمْ, onlar Rablerinin huzuruna arz olunurlar. Demek ki bütün insanlık Allah'ın huzuruna çıkacak. Herkes def olunduğu yerde hepsi kabirlerinden çıkacak. İsrafil aleyhisselam birinci sura öfürüyor, kıyamet kopuyor. İkinci sura öfürdüğünde de herkes kalkacak. Aynı bu şekil vallahi şu an nasıl böyle birbirimizi böyle görüyoruz, anlıyoruz, şey yapıyoruz. O kafirler hariç. Bazıları kör olarak dirilecek. Aynen insan bu şekildir. يَوْمَ يَخْرُجُونَ مِنَ الْاَجْدَاثِ كَأَنَّهُمْ جَرَادٍ مُنْتَشِرٌ. Allah diyor, onlar böyle etrafa saçılmış çekirgeler gibi o gün kalkarlar. Çekirgeler gibi, yani bir sahra düşünün, çekirge dolu insan mahşere kalktığında böyle dolu dolu insanlar olacak. Ve bazı insanlar var, Allah Celle Celaluhu onların vücutlarını böyle çok kısa yapıyor. Mahşerde vücutları belki bir karınca kadar vardır. Kibirli insanlar. Yani bu dünyada büyüklük taslayanlar, Allah onları çok küçük yapacak ve mahşer alemi onların üstünde gidip gelecek. Ve mahşerde en uzun insanlar da müezzinlerdir. Ezan okuyanlar. Ezan okuyanlar, Allah'ın dinine hizmet edenler, onlar uzun olacak. Çünkü Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede ne dedi? Es-sabikûn es-sabikûn, bu dünyada dinde, imanda öncü olanlar ahirette de öncü olacaklar. Ulaike ulaikel mukarrabun, işte onlar Allah'a yaklaştırılmış kişilerdir. Allah'a yaklaştırılmış kişiler. Bu dünyada inşallah biz de dinde, imanda öncü olursak ahirette de öncü olacağız. Peki nasıl öncü olacağız? Biz kiminle beraber oturursak ona Allah'ı anlatacağız. Resulünü anlatacağız, dini anlatacağız, İslam'ı anlatacağız. Eve gittiğimizde çocuklarımıza Allah'ın dinini anlatacağız. Evimizi cennet bahçesine çevireceğiz ki bu dünyada öncü olalım ki ahirette de öncü olalım. Aman bana ne, kim ne yapıyorsa yapsın demeyeceğiz, demeyelim. Öyle deme şansımız yoktur. Hiçbir peygamber öyle dememiştir. Bana ne, kime ne oluyorsa olsun dememiştir asla. Bütün peygamberler böyle insanlığa böyle sarılmışlar ve insanların kurtulmasına sebep olabilmesi için her bütün gayretleriyle çalışmışlardır. Biz de inşallah öyle olacağız, öyle olacağız. Çünkü insan Allah'ın huzuruna çıkacak.
Eğer Allah'a kul olmadıysa zor olur, sıkıntı yaşar. Hatta Kaf suresinde değil mi? يَوْمَ نَقُولُ لِجَهَنَّمَ, biz o gün cehenneme deriz ki helim tele'ti, sen doldun mu ey cehennem? Ve tekulu, cehennem der ki hel min mezid, ya Rabbi daha var mı, gelsinler kafirler. Daha var mı gelsinler. Ondan sonra ve uzlifetil cennetu lil muttakine gayre ba'id. O gün cennet muttakilere yaklaştırılır. Muttaki gayre ba'id, zaten cennet muttakilerden uzak değildir. Ve melekler onları muttakilere derler ki hâzâ mâ tu'adûne, bu cennet size vaad olunan cennettir. Likulli evvâbin, her böyle tövbe edip Allah'a yönelenler içindir bu cennet. Men haşiye rahmane bil gayb, Rahman'ı, Allah'ı görmediği halde Allah'tan korkanlar içindir bu cennet. Ve câe bi kalbin munib, Allah'a yönelmiş olan kişiyle Allah'a yönelmiş bir şekilde gelenler içindir bu cennet. Onun için muttakilerin vasfı neydi? Bir, hâzâ mâ tu'adûne likulli evvâbin, her tövbe edenler içindir. Allah'a yönelmiş kişiler için bu cennet. Hafiz, kendini günahlardan koruyanlar içindir bu cennet. Men haşiye rahmane bil gayb, Allah'ı görmediği halde Allah'tan korkanlar içindir bu cennet. Ve câe bi kalbin munib, Allah'a yönelmiş bir kalple gelenler içindir bu cennet. Demek ki bu vasıflar bizden olacak. Ne olacağız? Tövbe edeceğiz Allah'a. Allah'a yöneleceğiz. İki, muhafiz, kendimizi, ailemizi günahlardan koruyacağız. Üç, Allah'tan korkacağız. Bir günah gördüğümüzde hiç kimse bizi görmese de diyeceğiz ki Allah bizi görüyor. O günahtan yüz çevireceğiz. Dört, Allah'a yönelmiş bir kalple Allah'a gideceğiz. İnşallah öyle olduk mu artık sıkıntı yok Allah'ın izniyle. Rabbim Celle